Beraber. Benim de beraber. Ormana gideceğiz. Ormana gideceğiz. Oh. ormandaki ağaçlar ve yasalar ki yasalar çok para var. Hadi oradan kökte ol. Or. Hiç <laughs> para kazanmak için ağaçlar satılır mı yahu? Kesilir, <laughs> kesilir. Allah Allah. Arkadaşlar para kazanmak için ağaçlar kesilir mi? Kesilir. o kızanlara ne Onlar da ufacık kızan. Nerede? Bu? <gülüyor> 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 Değil mi arkadaşlar? Ne susa kaldı sus! Sus! Dinle! Seninle başka iş yaparız! Başka iş mi? Ne iş yapacağız? Seninle ormana gideriz! Hayda! Benim ormana gideriz! Aptan bana orman baba! Arkadaşlar! Ufuz işlemi herhalde gittikken ayıra kaçın! Dinle! Dinle! Artık çok güzel! <laughs> ne yapacağız? Ağaçların hepsini yemeyeceğim, boşalan araziye evler yapıp satacağım da. Yok, olur mu öyle şey güzel? से <im> iş falan yapmayın. <laughs> Arkadaşlar siz onun söylediklerini yapar mısınız? <laughs> Peki onun gibi düşünen kötü insanlarla arkadaşlık yapar mısınız? <laughs> ha, dinle dinle, sizin okunuz var mı? Kırata <laughs> sıralarınız var mı? <laughs> Arkanızda defter kitaplarınız var mı? <laughs> yani şimdi sizin okulunuzda sıralarınızın hepsini parçalayacağım. <laughs> Sen bana bir <laughs> rica oldun. Benim davam değil mi? O ne güzel. Ben de oldum. Ver bir sigara da içeyim. Bir iki gol atayım. Ya böyle şeyler yapılır mı? <laughs> Ama nasıl gönderdim onu? <gülüyor> <gülüyor>